Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in haber verdiği şeyler var. Hepsi oldu. İşte kıyamete yaklaşıyor. Olacak bazı büyük hadiseler olan Mehdi Aleyhisselam çıkması, İsa Aleyhisselam enmesi, onlar büyük işaretler. Onlar da çok yaklaştı. Vaat olmuş. Allah'ın sözüdür. Bunlar olacak. İsa Aleyhisselam da gökyüzündedir. O da yeryüzüne inip Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la beraber olup Deccal'da küfrü de yıkacaklar. Şimdiki bazı insanlar Mehdi çıktı diyor. İsa da manevi olarak yapıldı. Öyle değil. Hakikat olarak Mehdi Aleyhisselam çıkınca küfür kalmayacak. Şimdi iki türlü Mehdi var. Daha doğrusu söyleyelim de hakikisi var, daha çıkmadı. Sahtesi var, çıktılar, daha da çıkıyorlar. Ha, bazıları var, sahte olanlar, onlar onlara tabi olan bazı akılsız insanlar da bulunuyor. Onun esas mahiyetini bilmiyorlar ki Mehdi Aleyhisselam çıkınca kimseden para, para toplamayacak, yardım istemeyecek. Kendi herkese yardım edecek, herkesi peşinden toplayacak. Teker teker televizyonda, gazetede adam toplasa milyon senede dünyayı Müslüman edemez. Onun şeyi harikulade mucizeler, kerametlerle olacak onun vaktinde her şey. Mehdi Aleyhisselam çıkınca bütün herkes Müslüman olacak. Bunlar olacak, şüphe yok. Bu ehl-i sünnet ve cemaat tarikatların itikadıdır. Bütün doğru olan şey budur. Bunun dışında olanlar doğru, doğru değil. Allah o zamanlara kavuştursun. Onunla beraber olalım inşallah. Güzel günler olacak Peygamber Efendimiz'in. Sonra ikinci asr-ı saadet onların zamanında olacak İnşallah yakın.